Merhabalar arkadaşlar. Şimdi mevsimlik ceket tarzı bir üst kesmeye çalışacağız ve dikeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi kumaşımız kaç metre bakalım. Şöyle 2 kat 95 santim geliyor. Yani 2 metreye 10 santim kalmış. İstediğimiz boyut nedir? Bir bakalım. Yani tam kumaşın boyu denk gelecek gibi arkadaşlar. Şimdi kumaşımız çiftten. Ölçülerimize bakıyoruz. Çiftten yetecek mi? Şimdi vücudumuzun en geniş yeri kalça basen bölgesi. En geniş yeri ölçümüze bir bakayım ben. Yani bitmiş hali 120 santim. Bol bol. Bir bakalım kaç santim. Evet, 1,5 metre. Tam yani iyi, ideal gelecek arkadaşlar. Şimdi ben bundan kol boyumu bir alayım. Ya da ceket boyumu alayım ilk önce. Şöyle düzlerken kameramı kapatayım. Şimdi kumaşımızdan 1 metre kadarını aldım. İstediğim o boy ölçüsünde. Çünkü kumaşımız çiftendi. Şimdi uçlarımızı da düzledik. Şöyle kumaşımızı bir şöyle bir sallayalım. Kumaşımızı şöyle 4 kat yapıyoruz. Şimdi sıra geldi omuz ölçümüze. Omuz ölçümüz nedir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Omuz ölçümüz sanırım 42 santim. 42'nin yarısı 21. Biz onu yine 22-23 yapacağız. Şöyle 23'ün olduğu yere bir işaret bırakalım. Mesela şöyle.
Evet. Şimdi ben göz kararı alıyorum ya hep arkadaşlar. Şöyle şuradan koltuk oyuntumuzu gerçekleştireceğim. Kaç santim bir ölçeyim size. 42 beden olacak bu. 27-28 santim kadar aşağıdan şöyle giriyoruz. Neredeydi kerteğimiz? Şurada. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şimdi kaba taslak şöyle aldık. Şimdi 2 santim kadar aşağıdan omuz oyuntumuzu gerçekleştiriyoruz. Yukarı doğru çıkarak tam kumaşın orta yerinden ve alttaki arka olacak arkadaşlar. Ense oyuntumuzu yine aşağı doğru şöyle göstereyim. Şurası omuzumuz. Buradan sivri yerden aldım. Aşağı doğru ense oyuntumuzu gerçekleştirdim. Evet, şimdi önleri sonrayı halledeceğim. Şimdi kumaşımızı şöyle çevirelim. Şimdi kol altından şöyle içeri doğru giriyoruz. 3-4 santim kadar. Tam kol altından bel kıvrımından dışarı doğru açarak çıkıyoruz. Evet. Şimdi sıra geldi. Arkamız tamam arkadaşlar. Arkamızı şöyle kenara alalım. Ön kısma. Ön kısmımız ceket olacak ya, biraz daha aşağıdan yapacağım. 20 santim kadar aşağıdan yuvarlayarak şuraya çıkacağız. Omuzumuzun oymunun bittiği yere doğru. Evet. Her zaman olduğu gibi önlerden biraz içeri alacağım. Arkadan farklı olarak şurayı hiç ellemiyorum. Yukarısını da ellemeyeceğim. Şöyle aynı şekilde çıkıyoruz. Şimdi önler önümüzdeyken şöyle kumaşımızın düzü ne taraftı? Dokuma yeri böyle. Yetecek sanırım. Şu şekilde. Kaç santim yeter bakalım.
Şuraya bir ölçelim. Şöyle aynı bu önün şeklini çıkaracağız arkadaşlar. Şu derin olan yerden bir ölçelim. Bakalım nereden kurtarıyor. Burası kurtarıyor. 23 santim kadar. Şimdi şuradan iki boy alacağız. Şöyle ölçelim bir daha. Şuradan aşağı iki parça alacağız arkadaşlar. Şimdi şunu ayıralım. Şimdi önümüz nerede? <clears throat> Şu aşağısı düz olan yeri gelsin. Şu önümüzün birini alıyoruz arkadaşlar. Kumaşımızın şimdi ne tarafını yaparsak o tarafı düz olur. İki tarafı da çift taraflı gibi bu kumaşımız. Aynı yönler birbirine baksın. Çünkü karşılıklı gelecek ya ceket ağızlarımız. Şimdi şu şekilde aynen şuranın oyuntusunu gerçekleştiriyoruz. Tamamdır. Şimdi bu önlerimiz de tamam. Buraları bu kestiğim parçayla dikip tersine çevirip üstüne spor dikiş geçeceğiz. Şimdi kol kısmına geçelim. Kalan parçamız burada. Şimdi kol boylarımız 60 santim arkadaşlar. Kumaşın dokunuşuna dikkat edelim. Dikini böyle olacak. Şöyle bir yapalım bakalım. Kolumuzda tam genişliği iyidir. Tam çıkacak galiba ceketimiz. 2 metre kumaşımız çiftten. Şimdi bir 60 santim alalım. Tabii fazlalığıyla beraber. Biz onu 65 yapalım. Şuradan.
Evet. Şimdi kolumuzun ağzı nerede arkadaşlar? Burada. Tek parça alalım şunu. Şöyle ölçüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan yarım daire yapacak şekilde ceket kolumuzu da yukarı doğru çıktık. Şurayı da kol genişliği ne kadar olsun? 15 santim idealdir. Dikiş payı ile beraber 16 santim. Tabii çift katlı arkadaşlar. Şöyle bu mezura da yerinde durmuyor. Buradan böyle açarak kol altına doğru çıkıyoruz. Evet, her zaman olduğu gibi kollarımızın iki parçasını alıyorum. Buradan hiç değiştirmeden 2 santim kadar içeri girip şu şekilde çıkıyoruz. Evet, bunu devamını ayrı bir dikim videosu çekerim herhalde arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bunlardan da kare cep yaparız. Dikiminde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.